Kenardan da tamam işareti geldi. Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bir orta şansı Zahit. Şimdi Mehmet ortayı yaptı Sinan'a doğru. Kafa pası, bir vuruş gol! Bir vuruş gol! Maç golle başlıyor. Üçüncü dakika. Üçüncü dakika Nizamettin. Nizamettin atıyor. Tam ayağına oturdu top ve karşılaşmanın üçüncü dakikasında Nizamettin Çalışkan Manisa Futbol Kulübü'nü bir sıfır öne geçiriyor. Atakan kullandı. Şimdi Gürkan. O nasıl bir vuruş, o nasıl bir gol! O nasıl bir vuruş, o nasıl bir gol! İnanılmaz! bir bir. bir bir. Gerçekten ayakta alkışlanacak bir gol Gürkan. Maç gollerle başlıyor. Maç gollerle başlıyor. Durum bir bir. Kaleci Ömer Kahveci'nin yapabileceği bir şey yoktu. Ceza sahasına doğru yine orada maçın hakemi penaltı diyor. Penaltı kararı geldi. Serhat yerde kaldı. Maçın hakemi penaltıyı veriyor. Bir de sarı kart. İşaret geldi. Gürkan vurdu topu, alanda gol. Zonguldak Kömürspor iki bir önde. Gürkan'ın golü. Şimdi bir kez daha bir orta içeri doğru. Sinan Kurumuş indiriyor. Orada itirazları var. Manisa, evet penaltı, penaltı. Maçın hakemi penaltıyı veriyor. Bir elle oynama belirledi maçın hakemi. İşaret geldi. Sinan Kurumuş vuruyor ters tarafa doğru, golü kaydediyor. Terse yatırdı kaleciyi derler. Sinan'ın pası, Sertaç hareketlenecek. Ona yapılan hareket faul ve bir sarı kart daha çıkıyor. Ardından ikinci sarı kart geliyor. Ardından ikinci sarı kart geliyor. Geliyor Emrecan Coşkun. Evet, son düdük geldi. Zonguldak'ta maç berabere bitiyor. iki ikilik skorla sevgili seyirciler.